Bu şu anda siyaset üstü bir durum olduğunu değerlendiriyoruz. Bu sebeple de hep birlikte doğamıza sahip çıkmamız gerekiyor. Şu anda Marina'nın, Teos Marina'nın 270 yat kapasitesi yapmayla ilgili bu uygulama dünyanın hiçbir yerinde olan bir uygulama değil. Nihayetinde Mendirek dışında bu şekilde bir yüzer ponton uygulaması hiç alışık olduğumuz veya bilebildiğimiz bir örnek değil. Bunun yapılmasıyla ilgili şu elimde bulunan ÇED raporu ile ilgili 200-351 sayfalık bir yayın var. Burada arkadaşların kendilerine göre kabul ettikleri bir takım değer yargıları var tabii ki. Bölgenin seçilmesiyle ilgili. Ne diyorlar burada? Ağırlıklı olarak altyapının olduğunu, yolun olduğunu, mevcutta bir Teos Marina gibi bir işletmenin bulunması sebebiyle yat kapasitesi artırımı ile ilgili de böyle bir uygulamaya gittiklerini belirtiyorlar. Yani kısacası diyorlar ki un yağ, un var, yağ var, şeker var. Niye helva yapmayalım? Biz de buradan diyoruz ki bakın şuradaki arkadaşlarımızın tamamıyla söylediğimiz tek şey var. Bizde de alev var, ateş var. Eğer ateş olmazsa o ocağı yakamayacağınız için biz size bu helvayı yaptırmayacağız. Biz size burada bu yapılanmayla ilgili müsaade etmeyeceğiz. Ve hiçbir kimse böyle bir öngörüyü sanıyorum ki söyleyemezdi. Böyle bir şeyin olabileceğini öngörmek biraz zordu. Dolayısıyla böyle bir şeyle karşı karşıya kalın bulunan her siyasi partiye yakın, her siyasi partiye, her siyasi kimliğe yakın kişilerle ve biz bu Teos Marina'nın yapmayı düşündüğü planı kesin.
Çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Nizam kırarak yan bordolarını dururken burada daha sonraki yıllarda yapılan 400 marina yat kapalı marinanın 800-750'ye çıkarma olayı var. Fakat öyle bir pozisyon var ki şu anda Sığacık Limanı'na giriş deniz harita noktalarını bile bunlar zapt etmiş durumda. Şu an yapacak oldukları ek limanla birlikte tam bir saçmalık. Yani şöyle bir Sığacık koyu Ege Denizi'nde açık denize kapalı alan olarak tek bir koy var. Bunu da düşünün, yatlarla birlikte zapt edilmiş durumda. Şu an zaten marinada 400 yat var. Bu yatların 100 tanesi ancak çıkıyor geliyor. Fakat 400'ünde de konaklama var. Bunların bütün pozitifleri şu anda bu koya akıyor.
Ya bugünkü coşku çok güzel, görüyorsunuz. Bütün Sığacık halkı burada. Hep beraber bu denize, bu ihaneti yaptırmamak için buradayız. Bu deniz, bu balıkçının, bu işte gezi teknecisinin, bu günübirlikçinin buraya kolin elini atmaması gerekiyor. Burada yapılacak olan iş herkese burayı bırakmaları. Yeter. Zaten var olanı kullanıyorsunuz. Burayı niye sosyeteye ait bir yani alan yaratmak için uğraşıyorsunuz ki? Burada herkes denize giriyor, herkes denize çıkıyor, balığına gidiyor. Bu arkadaşım bak esnaf burada. Burada parasını kazanıyor, burada harcıyor. E niye bunun üstüne daha bir şey arıyorsunuz ki? Yeter yani. Doyun biraz. Yeter, doymanız lazım. İşte bu denizler bizim, bizim kalmaya devam edecek. Biz çocuklarımıza bu denizi bırakmak istiyoruz. Biz buraya marina bırakmak istemiyoruz. Biz çocuklarımıza temiz bir deniz, temiz bir gelecek bırakmak istiyoruz.